Tabut! Orada!
Kocaeli'de kanser tedavisi gördüğü sırada hayatını kaybeden polis memuru Zafer Dursun için İl Emniyet Müdürlüğü'nde tören düzenlendi. Yakalandığı kolon kanseri sebebiyle bir süredir tedavi gören ve dün hastanede hayatını kaybeden İl Emniyet Müdürlüğü Destek Hizmetleri Şube Müdürlüğü'nde görevli polis memuru Zafer Dursun için İl Emniyet Müdürlüğü Başiskele Merkez Kampüsü'nde tören gerçekleştirildi.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Dursun'un acılı ailesi duygu dolu anlar yaşadı.
Sağ olsun. Allah sabır versin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Vali İlhami Aktaş, aile bireylerine başsağlığı diledi. Tören mangasınca cenaze aracına taşınan Zafer Dursun'un cenazesi, defnedilmek üzere memleketi Bitlis'in Adilcevaz ilçesine gönderildi.
İndim ama.
Geçtiğimiz günlerde polis memuru Zafer Dursun'u mesai arkadaşları yalnız bırakmamış, ellerinde pasta ile hastaneye gelerek destekte bulunmuştu.